Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli dostlar, hepinize merhabalar. Bugünkü programımızda, bugünkü sohbetimizde yine oldukça ilginç ve güncel bir konuyu gündeme getireceğiz. Bu konu neredeyse artık son altı yedi yıldan beri her yıl aynı tarih geldiğinde konuşulan, pek çok dini kavramın içerisine sokuşturulduğu veya dini kavramların arkasına sıkıştırılmak suretiyle savunulmaya çalışılan, üzerinde durulan ve ülkenin böyle bir durumu göz ardı edildiğinden dolayı günümüzde karşı karşıya kalmış oldukları sıkıntılar ve bu sıkıntılara önemli sebep teşkil edecek olan kamu malı, devlet malı, kamu malına yaklaşım, Kur'an'da Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın uygulamalarında, Peygamberimizin halifelerinin uygulamalarında bu meseleye nasıl bakılmış, devlet malına, devletin hazinesine, kamu malına, yöneticiler, bir yönetici herhangi bir devlette yöneticilik yaptığı zaman nasıl davranması gerekir devlet malına, kamu malına, bu hususları başta Kur'an, sonra Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın uygulamaları ve sonra da Peygamberimizin halifelerinin uygulamaları bağlamında kısaca bu tarihi perspektiften meseleyi ele almaya çalışacağım. Konum, bu konunun başlığı Kur'an'da on yedi yirmi beş Aralık operasyonları. Evet, belki garip gelebilir. Yani Kur'an'la on yedi yirmi beş Aralık operasyonlarının ne ilgisi vardır diye. Kur'an evrensel bir kitaptır. Her dönemi ama her dönemi ilgilendirir. Geçmişi ilgilendirdiği gibi günümüzü de ilgilendirir. Günümüzü ilgilendirdiği gibi yarınla ilgilendirir. Ve işte on yedi yirmi beş Aralıkların Aralık e, operasyonlarında ortaya çıkan devleti soyma, devletin malını gasp etme, devletin malını üzerine geçirme ve akrabalarını, yakınlarını, devleti yöneten insanların e, devletten istifade ettirmelerini dini kavramlarla açıkladıklarından dolayı yok ganimetmiş, yok beşte birmiş, humusmuş vesaire gibi ben de bu konuya dini açıdan bakmaya çalıştım. Kur'an perspektifinden, İslami perspektiften ve hadisler ve Peygamberimizin halifeleri perspektifinden meseleye bakmaya çalıştım. Şimdi on yedi yirmi beş Aralık Kur'an-ı Kerim'de nasıl yer almaktadır? Ali İmran suresinde konuyla ilgili meseleyi dile getiren kavram hemen hemen çok konuşulan bir gulul kavramıdır. Gulul kavramı.
Ayetin nazil olmasıyla ilgili, yani ayet hangi olaydan dolayı indirilmiştir, bununla ilgili farklı rivayetler olmakla beraber bu rivayetleri göz ardı ettiğimizde mutlak manada evrensel mahiyette bu ayete baktığımızda şunu görüyoruz. وَمَا كَانَ لِنَبِيٍّ اَنْ يَغُلَّ. Bir peygambere gulul yapmak yakışmaz. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam evet bir peygamberdir fakat aynı zamanda bir yöneticidir. Hem bir peygamber olan hem de yönetici olan bir insana asla gulul yapmak gerekmez. Çünkü bazı münafıklar bir iki farklı rivayetlerde, durumlarda savaştan sonra kaybolan, devlete ait, kamuya ait olan mallardan kaybolduğunu görmüşler ve acaba bunu peygamber mi aldı, Hazreti Peygamber bir şekliyle bunu birine mi verdi diye aralarında konuşmuşlardı. Ayet bu ve benzeri durumlardan dolayı gelmişti fakat hepimizi ilgilendiriyor, her dönemi ilgilendiriyor. Dolayısıyla peygambere asla gulul yapma, devletin malından, kamunun malından alma yakışmaz. وَمَنْ يَغْلُلْ يَأْتِ بِمَا غَلَّ يَوْمَ الْقِيَامَةِ ثُمَّ تُوَفَّى كُلُّ نَفْسٍ مَا كَسَبَتْ وَهُمْ لَا يُظْلَمُونَ. Her kim hıyanet edip de ganimetten veya kamuya ait hasılattan, hazineden herhangi bir şeyi aşırırsa, bunu da gizlerse kıyamet gününe o vebalini aldığı şeyler boynuna asılı olarak gelir. Sonra her kişiye kazandığı şeylerin mükafatı veya cezası eksiksiz olarak verilir ve onlar asla haksızlığa uğramazlar demek suretiyle ayet burada bugün ele alacağımız gulul meselesini, devletin malından aşırma, gizleme, çaktırmadan alma, hırsızlık etme, hıyanet etme, kendisine ait olmayan herhangi bir şeyi aşırma gibi anlamlara gelen işte bu gulul kelimesini inceleyeceğiz. Gulul kelimesini İslam hukukçuları, fıkıhçılar öteden beri bir kavram haline getirmiş. Tefsirlerde bir kavram haline gelmiş. Istılahta artık gulul denildiğinde devlete veya ganimet malından, yani devlete ait bir ganimet malından, devletin malından, hazineden paylaşılmadan, henüz insanlara verilmeden, hakları olan bir pay insanlara verilmeden önce veya bir insanın kendi hakkı olmadan gizlice bu hazineden, bu kamu malından almasına, aşırmasına, devlet malını suistimal etmesine gulul deniyor. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam hayatında bu konu üzerinde devlete ait mallar, hazineye ait mülk üzerinde o kadar önemli durmuştur ki, mesela bu örneklerden bir tanesine baktığımızda Çok yaygın ve meşhur bir örnektir. Bilindiği üzere Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam o günkü anlamda vergi, yani zenginlerden alınan ve devletin farklı giderleri ve aynı zamanda fakir insanlar için, ülkenin korunması için kullanılan bir zekat fonu vardır. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bu zekat fonuyla ilgili e, sahabilerden görevlendirdiği insanlar olur. Ve sonra bu insan gider zekat toplar. Zekat toplayıp geldiğinde Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a toplamış olduğu zekatları verir. Fakat aynı zamanda bu toplamış oldukları malların, zekatların yanında bir de zekat mamuru, memuru olduğu için, devletin görevlisi olduğu için bu insanlar bu şahsa hediyeler vermişlerdir. Ve bu şahıs hediyeleri kendisi alır ve topladığı zekatı da Peygamberimize teslim eder. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam e, hemen bu e, olay karşısında, bu tuhaf uygulama karşısında devlet malına dikkat edilmesi gerektiği hususunda şu hitabede, şu sözleri, tarihi sözleri söyler. Dikkat edin. Der ki bu kişi, yani şu e, zekatı toplayan insan kendi evinde otursaydı hiç bu insana bu hediyeler verilir miydi? Muhammed'in kudreti elinde tutan Allah'a yemin ederim ki sizden her kim bu devlet malından alırsa mutlaka onu boynunda taşır olduğu halde kıyamet günü gelecektir. Haksızlıkla aldığı şey deve ise böğürecek, sığırsa möyleyecek, koyunsa meleyecek buyurdu ve sonra da Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ellerini kaldırabildiği kadar yukarıya kaldırdı. Allah'ım dedi, tebliğ ettim mi Allah'ım? Ve bu sözünü üç defa tekrar etmiş oldu. Şimdi buradan anladığımız kadarıyla devlete ait bir malı bırakın normal yüzde yüz devlete ait olduğu halde almayı, bir devlet memurunun, devlette görevli olan bir insanın kendi devletin kendisine tahsis etmiş olduğu malın dışında hediye olarak birilerinin vermiş olduğu mal karşısında bile Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam böylesine açık ve sert bir tepki göstermiştir. Peygamberimizin devlet malına karşı el uzatma, devlet malını aşırma, ganimet deyip onları bir şekliyle mülküne geçirmede o kadar hassas davranmıştır ki sadece büyük meblağlar değil, üzerine geçirilen bir gömlek, evet bir gömlek, o gün için sıcak olan Arabistan'da insanların üzerine giydikleri bir fistan, bir abadan dolayı bile şiddetle karşı durmuş ve cennetlik dedikleri halde, savaşta şehit olduğu halde onu farklı bir noktaya koymuş ve cenaze namazını kılmamıştır. Mesela Hayber gazasında, Hayber Savaşı'nda Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a atılan oklara karşı kendisini e, e, siper eden ve dolayısıyla şehit olan bir sahabi vardır. Ve Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yanındaki insanlar vefat edince, bu insan şehit edilince oklara maruz kalıp ne güzel öldü, cennete gitti, falanca şehit oldu, filanca şehit oldu diye kendi aralarında konuşurlar. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle tepkisini koyar ortaya. Hayır, ben bu adamı ganimetten, yani devletin malından çaldığı bir abaya bürünmüş olduğu halde cehennemde gördüm dedi. Ölen sahabenin elbisesine baktılar insanlar. Bu insanın savaş esnasında ölen, şehit olan insanın elbiselerine, giydiklerini, eşyasına baktılar. Baktılar ki henüz daha e, paylaşılmamış devlete ait maldan bir gömleği üzerine giymiş ve ona sarılı olarak buldular. Ve sonra Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki, arkadaşınızın cenaze namazını siz kılın. Ve bu sözü duyunca sahabiler hayretler içerisinde kaldılar. Renkten renge girdiler ve sonra da Peygamberimiz buyurdular ki tekrar, bu arkadaşınız Allah yolunda hainlik yapmıştı. Yani ganimet malından, devletin malından bir, bir miktar aşırmıştı demek suretiyle devlete ait bir malı, velev ki bir gömlek olsa bile, en küçük bir eşya olmuş olsa bile ne kadar sorumluluk gerektiren, ne kadar büyük bir günah olduğunu ifade eden bir durum olduğunu çok kesin olarak Peygamberimizin bu uygulamasından görüyoruz. Ve sadece kamuya ait bir malı, devlete ait bir malı Peygamberimiz nazarında, İslam nazarında bir insanın kendisinin çalması günah değil, aşırması, sadece kendisinin aşırması günah değil. Aynı zamanda bu aşırmalara, bu hırsızlıklara, devletin, kamunun malını e, talan eden, ya, e, zayi eden, e, başka insanlara dağıtan, hakkı olmayan kimselere veren insanları görmezlikten gelen, kollayan, alkışlayan, destekleyen insanların da aynen o aşıran, aşıran gibi, çalan gibi, devleti yolsuzlukla eline geçiren insanlar gibi günahkar olduklarını Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ifade ederler ve buyururlar ki kim aşıranı gizlerse o da ondandır. Önemli bir uyarıdır. Kim aşıranı gizlerse, yani hırsızlık ettiğini bile bile, devleti dolandırdığını, yolsuzluk yaptığını, devletin malını, milletin malını, kamunun malını çaldığını bile bile alkışlarsa onu, arkasından destek olursa, hangi argümanı, hangi sebebi, hangi bahaneyi uydurursa uydursun, görmezlikten gelirse, önemli olan çalışıyor, çalsın yeter, bizimkidir o da biraz da o yesin gibi ne kadar bahaneler ileri sürerlerse sürsünler, bu insanların da Aynen aşıran gibi suçlu olduklarını, günahkar olduklarını bizatihi Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ifade buyuruyorlar. Kamuda görevlendirilen herhangi bir kimse devlete ait bir malı kesinlikle gizleyemez. Farklı yöntemlerle onu kesinlikle yakınlarının üzerine geçiremez. Böyle bir durum emanete hıyanet etmek anlamına gelir. Nitekim yine aynı konuyu Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam şu sözleriyle uyarır ve ikaz ederler. Der ki, ey insanlar, sizden her kimi bir konuda görevlendirir de bu kişi bir iğne dahi gizlerse, bakın bir iğne dahi gizlerse bu emanete hıyanettir. Emanete ihanettir. Kıyamet günü bu çalmış olduğu, eline almış olduğu iğneyle getirilir buyurunca ashabtan hemen biri Peygamberimizin bu sözünü duyunca ey Allah'ın Resulü dedi, bana verdiğin görevi al. Ağır olduğunu görünce, yönetmenin, idare etmenin, emanetin üzerinde oturmanın ağırlığını Peygamberimizden duyunca almış olduğu görevi iade etmek istedi. Fakat Peygamberimiz hiç tavrından vazgeçmedi. Niçin diye sorunca da ey Allah'ın Resulü, biraz önce dediklerinizi duydum, çok ağır şeyler, bunların altından kalkılamaz deyince Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam biraz önce söylemiş olduğu şeyi aynen tekrar etti ve buyurdular ki kimi bir işe görevlendirdiğimizde az çok ne varsa getirsin. Kim neyle görevlendirilmişse, hangi mal devlete ait, kamuya ait mal varsa elinde onu getirsin. Verileni alsın, verilmeyeni bıraksın. Devlet kendisine maaş olarak takdir ediyorsa, görevinin gereği olarak veriyorsa onu alsın ama onun ötesindekini bıraksın buyurmuşlardır. Kamu malını çalan İslam'a göre yakalandığında, kamu malını üzerine geçiren insan e, o e, geçirdiğiyle yakalandığı zaman bu kişi peygamberimizden gelen rivayetlere göre çaldığı mal elinden geri alınır. Harcamışsa o mal tazmin ettirilir. Ganimetten mahrum bırakılır. Yani devletin tanımış olduğu imkanlardan, ona vermiş olduğu paydan bu insan mahrum bırakılır. Ve hırsızı yola getirecek bir ceza uygulanır. Bu ceza da dönemin şartlarına göre, uygulamalarına göre farklılık arz edebilir ve İslam hukukunda buna da tazir denilir. Ve Allah Resulü tekrar şu sözünü hatırlatır. Bir kişiyi ganimet malına ihanet ederken yakaladığınız zaman Onun eşyasını yakınız ve onu dövünüz. Farklı mezhepler bu hadisi farklı farklı şekillerde uygularlar. Fakat ne kadar ağır bir yük olduğunu, ağır bir günah olduğunu, kamu malını el uzatmanın, kamu malını çalmanın peygamber nazarında, İslam nazarında ne büyük bir günah olduğunu bu uygulamalar gösterir zannediyorum. Peygamberimiz böyle üzerinde durur da onun arkadaşları, en yakın arkadaşları, kendisinden sonra sırasıyla Müslümanların başına halife olan insanlar geri durur mu? İşte Peygamberimizin biraz önceki sözleri ve işte ondan kamu malına, devletin malına nasıl dikkat edilmesi gerektiğini bizatihi gören ve uygulayan onun halifelerinden de birer, birer örnekle meseleyi biraz daha vuzuha kavuşturmuş, açıklığa kavuşturmuş olalım. Mesela onların başında Hazreti Ebu Bekir gelmektedir. Peygamberimizden hemen sonra Hazreti Ebu Bekir gelmektedir. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu an Yezid bin Ebi Süfyan'ı Şam'a gönderirken ordunun başında komutandır ve ona şöyle tembihte bulunur. Der ki, ey Yezid, bir kısım akrabaların var. Senin hakkındaki en büyük endişem onları başkalarına tercih ederek kamuya ait işlerde onları istihdam etmendir. Müslümanları yönetirken iltimas eseri olarak bir yakınını kayırıp işe onu tayin eden kimse Allah'ın lanetine duçar olur. Bundan dolayı Cenab-ı Hak hesap gününde ondan bir mazeret veya fidye kabul etmez ve onu cehenneme atar demek suretiyle kamuya ait bir mal, bir makamda, devlete ait bir yerde iltimasın olamayacağını, akrabaların diğer insanlardan daha öne geçirilemeyeceğini açık bir şekilde Hazreti Ebu Bekir Efendimiz bizatihi uygular. Ve Hazreti Ömer'e baktığımızda çok meşhur yapmış olduğu bir uygulama vardır. Gecenin bir vaktinde sahabiler onu e, devlete ait bir mekanda devletin işlerini yaparken gider bulurlar. Selam verirler. Yanlarına oturduklarında Hazreti Ömer o anda devlete ait işleri yaptığından dolayı yakmış olduğu devletin hazinesinden mumunu söndürür ve bu defa farklı bir mum yakar. Kendilerine niçin bunu yapıyorsun diye sorduklarında biraz önce geldiğinizde devlete ait işleri yapıyordum. Onun için devlete ait mumu yakıyordum. Fakat şimdi geldiniz, şahsımla ilgili selam verdiniz, oturdunuz, beni ziyarete geldiniz. Hakkım yok devlete ait bir mumu kullanmaya dedi ve bu meselenin arka planını anlatmış oldu. Ve Hazreti Ömer'in evlatlarıyla ilgili, oğullarıyla ilgili devlete ait, kamuya ait malları, kamuya ait gelirleri yakınlarına kullanıp kullanmamayla ilgili göstermiş olduğu bir hassasiyet vardır ki, bütün Müslümanlara tarih boyunca hepimize, herkese örnek olması gerekli olan bir uygulamadır. Hilafeti döneminde Abdullah bin Ömer meşhur abadileden bir tanesi, fukahadan, ulemadan bir tanesi Abdullah bin Ömer ve onun kardeşi Ubeydullah bin Ömer. Irak'taki bir savaşa katılmışlardı bu iki kardeş. Halifenin evlatları ve bizatihi savaşa normal insanlar gibi e, herhangi bir ayrıcalıkları yoktu. Halifenin oğlu diye askerlikten muaf tutulmuyorlardı. Ölüm vardır, savaştır, onlar halifenin evlatlarıdır, korunmaları lazımdır gibi sahte raporlar almıyorlardı ve onlar askere gidiyorlardı. Normal insanlardan bir insan olarak kendilerini görüyorlardı. İşte bu savaşa katılmışlardı ve derken savaştan sonra döndüklerinde o günkü e, e, tarihte Hazreti Ömer'in Basra emiri, Basra'nın valisi yine önemli sahabilerden adını çok iyi bileceğiniz Ebu Musa el-Eş'ari vardı. Ziyaret ettiler. Gelirken Medine'ye dönerken tekrar uğradılar iki kardeş Abdullah bin Ömer ve Ubeydullah bin Ömer. Valiyi ziyaret ettiler ve Ebu Musa oturdu, sohbet etti ve sonra halifeye göndereceği bir miktar para, devlete ait, kamuya ait bir parayı bu iki kardeşe teslim etti. Fakat onlara aynı zamanda şöyle de bir tavsiyede bulundu. Dedi ki Irak'tan mal alıp, yani şu anda buralardan mal alıp satabilirsiniz, götürüp Mekke'de, Medine'de bunları satıp kazanabilirsiniz ve bu karınız size kalır. Size teslim etmiş olduğum bu parayı da, ana parayı da babanıza, yani devlet başkanına Hazreti Ömer'e teslim edersiniz dediler. Ve aynı zamanda Ebu Musa el-Eş'ari bu meseleyi bir mektuba da yazdı. Senin oğullarına ey halifeyi, ey, ey emirül müminin şu kadar para verdim ve onlara şunu da söyledim, e, ticaret yapacaklar fakat ana parayı sana verecekler dedi, mektup yazdı. İki kardeş babalarının yanına geldiklerinde Peygamberim e, Hazreti Ömer radıyallahu an kesinlikle böyle bir durumu kabul etmedi. Onlara yapılan ayrıcalıklı böyle bir muamelenin, yani devletin malıyla ticaret yapmanın, kazanmanın babalarının halife olmasından dolayı olduğunu belirterek bunun kesinlikle ama kesinlikle doğru olmayacağını ve evlatlarına kazandıkları bu devletin malıyla, parasıyla kazandıkları ana parayla beraber Karlarını da hazineye iade etmelerini, vermelerini söylemiş oldu. Ve şöyle dedi: demek ki bunu size halifenin çocukları ve akrabaları olduğunuz için yaptılar. Bu işten kazandığınız bütün geliri devletin hazinesine iade etmelisiniz dedi ve kulaklarımıza küpe olacak önemli şu cümleyi de aynı zamanda söylemiş oldu. Müslümanların yönetiminde bulunan bir kimse dostluk veya akrabalık hatırına herhangi bir adamı kayırır ve bir işin başına getirirse Allah Resulüne, Allah'a, Resulüne ve Müslümanlara ihanet etmiş olur dedi. Hazreti Ömer kamu malına karşı, kamuya getirilecek idarecilere karşı, yöneticilere karşı, kamu malından elde edilecek bu manada bizce herhangi bir problem olmaz, helaldir denmesine rağmen nasıl bir uygulama yapılması gerektiğini çok açık bir şekilde aynı zamanda söylemiş oldu. Ve Hazreti Ali, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Hazreti Fatıma'sı ile evli olan Hazreti Ali, fakr-ı zaruret, zaruret içerisinde, sıkıntı içerisinde yaşamaktadır. Ve e, Hazreti Fatıma'yı Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a gönderir. Der ki, acaba ganimetten baban bize biraz verebilir mi? Tek bir kulübede oturuyoruz ve Fatıma bazen ocağı yakmak için e, ocaktan kıvılcımlar onun elbisesini yakıyor. Ve işte gördüğün gibi bu mütevazi, bu küçük odamızda biraz fakirce geçiniyoruz. Acaba babana söylesen de biraz bize ganimetten, devletin malından, helalinden veremez mi diye Fatıma'yı Peygamberimizin evine gönderir. Gittiğinde Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı bulamaz ve e, Hazreti Ayşe validemiz der ki, ben gelince babana haber vereyim. Ve Aleyhisselatü Vesselam gelince Ayşe validemiz Fatıma validemizin geldiğini, böyle bir istekte bulunduğunu söyler. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam hemen kalkar ve Hazreti Ali, Hazreti Fatıma'nın bulunmuş olduğu eve gider. Tek hücredik odadan ibaret olan evlerine gider ve onları yataklarında oturmuş halde bulur. Ve sonra kulaklarımıza küpe olması gerekli olan devlet adamlarına, devleti yöneten insanlara ilelebet küpe olması gerekli olan şu sözleri söyler. Ey Fatıma, Allah'tan kork ve Allah'a karşı vazifende kusur etme. Allah'ın omuzuna yüklediği farzları hakkıyla yerine getir. Kocana da daima sadık ve itaatkar ol.
Onun hakkını da kesinlikle gözet. Sana ayrı bir şey daha söyleyeyim. Yatağına girmek istediğin zaman otuz üç defa Subhanallah, otuz üç defa Elhamdülillah, otuz üç defa Allahu Ekber de. İşte bu senin için hizmetçiden daha hayırlıdır dedi ve bir peygamber kendi damadına, kendi kızına fakirlik içerisinde bulunmalarına rağmen bir hizmetçi, meşru bir hizmetçi istemelerine rağmen Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Ali'ye ve çok sevdiği, gözü gibi sevdiği, bütün seyyidlerin, şeriflerin kendi soyundan geldiği Fatıma validemiz gibi bir kıza devletin hazinesinden bir şey veremem dedi ve vermedi. Ve işte Kur'an'daki uygulaması, gulül dediğimiz devletin malından çalma anlamına gelen ve halifelerin Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın uygulamalarında son derece özenle üzerinde durdukları, hassasiyetle üzerinde durdukları, devletin malı, kamu malı bu herhangi bir insanın malına benzemez. Bir insanın malını çaldığınızda bir insanla e, mahkemeleşirsiniz. Bir insanla oturur, onun, onunla helalleşirsiniz veya helalleşmeye çalışırsınız. Fakat sınırsız sayı olduğu zaman, on binler, yüz binler, milyonlar olduğu zaman bunlarla helalleşmek, devlete ait malı ele geçirmek, gasp etmek, farklı yollar ve yöntemler kullanmak, hele hele bir de buna dini bir kılıf bulmak suretiyle yok efendim ganimettir, yok efendim humustur, yok efendim bizim hakkımızdır, yok efendim çalıştık işte çalıştığımız için bu da bizim hakkımızdır şeklinde İslami bir takım söylemleri de çalmış olduğumuz, yapmış olduğumuz bu hukuksuzluklara bahane yapmak suretiyle kesinlikle altından kalkamayız. İşte İslam dediğimizde, İslami kavramlar dediğimizde, Kur'an dediğimizde, kutsal dediğimizde, Müslümanlık dediğimizde karşımıza çıkan gerçek budur. Tabii ki bir yönetici, özellikle devleti yöneten bir insan böyle yapınca, gulül yapınca, harcayınca, istedikleri yere istedikleri meblağı verince bu defa daha alt kademedeki insanlar örnek olarak onu gördüklerinden dolayı o yiyorsa bizim, bizim de hakkımız, o şu kadar yiyorsa birazcık da biz yiyelim demek suretiyle bir devleti, bir ülkeyi, bir milleti çok rahatlıkla altını üstüne getirmiş olurlar. Allah bize Müslümanlık dediğimizde, hak dediğimizde, Kur'an dediğimizde Kur'an'ı bizatihi sağa sola çekmeden, Peygamberimiz hayatını, Peygamberimizin hayatını sağa sola çekmeden, kendi uydurduğumuz, kendi hırsızlığımız, kendi hukuksuzluğumuz, kendi gaspımız için kutsal kavramları Kesinlikle bu uğurda feda etmeden neyse hakkı hak olarak kabul etmeyi Cenab-ı Hak bize nasip etsin. Devlet malını yemeyi, devletin ve milletin, kamunun malına el uzatmayı Allah nasip etmesin. Acımızdan ölelim, fakirlik içerisinde yaşayalım, sıkıntılar çekelim ama ebedi hayatımızda kamudan almış olduğumuz bir malı öbür tarafta boynumuzda getirmek suretiyle, taşımak suretiyle bütün kamunun hakkını karşımızda mahkemede oturmak suretiyle verin hakkımı diyen on binlerce, milyonlarca insanı bulmayalım. Allah böyle bir haramı Müslümanlara, müminlere, insanlara nasip etmesin. Kıymetli dostlar, hepinize hayırlı günler diliyorum. Helalinden kazançlar, helalinden lokmalar hepinize Cenab-ı Hak'tan nasip etmesini niyaz ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.